Ben burada
Tamam. Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün Byron'la kupa kasacağız.
Don't mess with the ball!
Taktiğim var. Çalıda saklanarak hesaplaşma kalmaya bekledim ama bu sıkıcı olacağı için böyle yapmayacağız.
Bence öyle yapalım çünkü ben Byron'u çok fena şey yaptım. Yani 600'e düştü. O yüzden. Ama boss savaşında değil tabi. Hesaplaşmada.
Ben de bugün Edgar'ı 23. rütbe yaparsam çok güzel olur.
Evet. Ama Kadir çok dikkatli olmalıyız. Yoksa tüm emeklerim boşa gider.
Aynen, bir dakika ben Brawl Stars'a geliyorum.
Tamam. Neredesin bakalım? Lim lim lim. Ha, bu da ben 11.000 kupa olmuştum. 10.000 sanıyordum da ben.
Tamam geldim. Aa, yeni etkinlik gelmiş.
Tamam.
Kuşatma ve sıcak bölge.
Hadi.
Bir takımdasın diyor. Hemen şöyle. Çok zor olacak ama.
Evet.
İnternette kasarsa şimdi çok çok zor olur.
Maazallah.
İnşallah buradan birisi çıkmaz ya.
Ben gözetliyorum.
Tamam abi. Çalıya girip bekleyelim mi yoksa ortaya gidelim mi?
Azıcık bekleyelim. İşler karışsın sonra.
En az bir 3 takım kalırsa bizim için iyi olur.
Yani. Allah.
Şimdi yandık. İnşallah görmemiştir bizi ki görmemiş. Aa, yine aynı yerden. Uf, neyse inşallah bizi görmezler.
Evet, 4 takım kaldı. Onu.
Uf, korktum.
Oo.
Lan!
Allah.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Dur.
Allah.
Hop. Rico zehirden ölür mü? Ölmedi. O zaman ben öldüreyim o Rico'yu.
Kadir, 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 Kadir yardım et. Öldü. Al o yükleri.
Orada biri var mı?
Yok.
Tamam. Bekleyeyim mi?
Bekleme, al. Ya da bekle bekle.
Tamam.
2, 1.
Hiç etkisiz kalkan makkan yapma. Bir keresinde etkisiz kalkan var diye gazdan enerjileri alayım derken öldüm gazla.
Allah!
Lan çabuk çabuk çabuk. Geri geri geri.
Hayır.
İnternet kasıyor.
Kadir. Sakın.
Yürüyemiyorum lan, internet kasıyor.
Ya vallahi ben bu internetten ölürsem. Of. Kadir.
Lan. Alacağım. 8 yüklü. Ay, eyvallah.
Önemli değil. Allah! Kadir şunu al. Allah! Hayır. Hayır. Oh. Hayır. Hayır. Oh. Kadir. Kadir. Kadir vallahi. Oha.
Bana bin kere helal olsun Mehmet. Hak ediyorum bu helali. Ama bro Supercell bana karakter vermiyor. Aşırı ayıp ediyor.
Evet.
Öleceğim ben.
Kadir. Ateş et şunlara.
Daldım o zaman araya ben.
Daldın. Evet işte bu.
Çok heyecanlı geçti ya. Ben bu kadar pro ne zaman oldum ya?
Evet. Ama tabii bu video yetmeyecek.
Aynen tabii ki de.
O zaman hızlı olalım.
Tamam. Oyun nasıl... O nasıl Belle orada öldürmedi beni? Ben de enerjiyi aldım zaman. Çok iyi oldu.
Evet ya.
Hayra kadar olmasa da. Ya. İnternet.
Hayır. Kadir kaç. Allah. Allah.
Gidin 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 gidin. Oy ucuz kurtulduk. Anam.
Kurtulamadık. Hayır. Ben bunu kaybedemem. Kadir hemen kaç.
Kaçmak benim kitabıma yazmaz.
Tamam tamam.
Ehe gaza geldim.
Şimdi.
Tamam. 3 takım.
Allah.
7'lik Spike mı? Yakınına gelirsen beni anında öldürür. Spike'ı öldürmenin tek şansı sensin. Uzaktan ateş edebilirsin. Ve zehirlersin.
Ben zehirlerim. Zehirlemesine de.
Şunu alayım ben. Sen oradakini al. Tamam ben. Hı. Aha gel Spike.
Tamam. Spike öldür. Aferin.
Search'üm şu. Hayır Spike gelme. Tamam.
Şimdi. Neredesin?
Şurada Yine aldım. Hemen. Neredesiniz lan? Bakın şurada beleş yük var.
Savaşta. Allah! Aksarlıymış.
Hadi. Sen kimsin lan?
Oho Kadir, vallahi ne zaman bu kadar pro olduk biz ya?
Ve benim Edgar'ımın 23. rütbe olmasına son bir kupa bak.
Gerçekten. Kadir vallahi bunu bugün ben 25. rütbeye benim vallahi elini öpeceğim ya.
Hatta Byron'u 25. rütbe yaparsak çok iyi olur ha.
Evet, çünkü ben hayatımda hiçbir karakterimi 25. rütbe yapmadım. Hadi çabuk.
Tamam. Ben de bu videoda 23. rütbe yapabilirim Edgar'ı.
23. rütbe mi?
Bir kupa kaldı ya 23.
A doğru.
rütbe.
Evet. İnternet. Allah!
Olsun. Şöyle.
Allah!
Aa!
Aman!
İki atıcı.
İki atıcı başımız belada. Ve
Duvar arkası çok tehlikeli bunlar. Biz kaçalım en iyisi değil mi?
evet.
Aa, şurada beleş yük varmış.
Kadir hemen gel yanıma.
Ne? Tamam geldim.
Tamam, şimdi burada azıcık pusuyalım.
Bitti bu çok. Video kaç dakika oldu?
7 dakika.
Hı, tamam. Yalnız arkadaşlar bu 20. rütbelerde kupa almamızın şerefine bu videoya bir kaç like gelir?
20 like.
Yuh ama artık.
Ne yapalım? Arkadaşlar lütfen kanala abone olun ya. Bak kızıyorum.
Sizin için burada kupa kaybetmeyi göze alıyoruz.
Evet. Sayılır.
Evet, biz çalı değiştirsek iyi olacak.
Evet.
Ve hala 4 takım mı?
Vallahi oha. Oha.
Biz araya girmeyince nasıl şey yapıyorlar?
Anam.
İnşallah bizi görmemişlerdir ya.
Ya Rabbi.
Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Oraya git. Git.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeytanirracim. Mehmet bu gaz da geliyor. Çok riskli bir şey alandayız.
Hadi.
Allahu Ekber.
Hadi öldür, öldür, öldür.
Lan can bastı, can bastı. Öldürdüm.
Allah, hadi, hadi. Ama ya.
En azından kupa kaybetmedik ama kupa kaybetmedik.
Ama benim amacım kupa almak.
Olsun. Videoyu bitireceğim mi yoksa tamam mı?
Hayır. Arkadaşlar kısalığına bir video durdurayım.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok riskli.
Aynen gaz da geliyor. Ve orada şurada oy hesaplaşmaya kaldık.
Allah.
Hadi gel. Dalak şunlara. 11'lik mi? İnternet kastı ama neyse 7 kupa aldık güzel. Ve benim Edgar'ım 23.
Evet.
rütbe oldu arkadaşlar. Bakın.
Bir dakika kamerayı açayım ben. Bir dakika.
Görmüşsünüzdür umarım.
Evet.
Gerçi senin ekranda görebilirlerdi de.
Evet doğru.
Neyse.
Arkadaşlar ben yapacağım ya. Bu sefer çok uzun bir video çekeceğim.
Evet ve bu maçta birinci olursan tam 700 kupa yapıyorsun.
Evet. Artık böyle uzun videonun çekme zamanı geldi. İstesen bir saatlik video çekeceğim.
Yok o canlı yayınlarda olur ama yapamıyorum. Bırak sen çalıları gözetle.
Ama belki yaparız.
Birisi pusup geliyor olabilir.
Tamam.
Neyse gerek kalmadı. Ne yapayım? Orada birisini gördüm. Arka tarafta. O çalıda birisi olabilir. Allah.
Ne yapayım, gaza geliyorum valla.
Oradakiler bizi gördü ama. Ne mümkün yani. En azından kupa almak istiyoruz. Hadi. Bunu da hesaplaşmaya kalırsak çok iyi. Ama yalnız hesaplaş. Şuradaki enerjiyi kim alsın?
Sen al.
Tamam. Siz kimsiniz oğlum?
Dal.
Şuradaki Krova ya kaçtı ama ya.
Buna dal, buna.
Ama enerjimin süresi bit. Allah şeli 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 şeli. Ana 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 ana. Mehmet Mehmet Mehmet.
Hayır hayır.
Adamsın adamsın adamsın.
Adamım.
Ama oradaki yükleri alamadık.
Allah. Aa.
5 saniye dayan, 5 saniye, 5 saniye.
Tamam. Dayanıyorum.
5 saniye kaldı. Uy çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Allah. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
En azından kaybedersek de hiç kupa kaybetmeyeceğiz.
Allah.
Lan git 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 git.
Kadir. Hadi.
İşte öyle kaçarsın.
Ama ölmedi.
Ya ama.
Ölmesi lazım.
Oradaki yük kurul mu? Bu uzaktan bile bana tek atar.
Uzaktan uzaktan.
12 kral ya. Tek atamasa zehirlenir.
Allah.
Öldüm ben.
Bismillah.
Hadi hayırlısı.
Ya ama ya ultimi de atacaktım. Böyle bir şey olabilir mi? Ama arkadaşlar ben uzun video yapacağım bilmem. Belki bunu yükleyebilirim. Ama olursa da büyük bir kupa kasma videosunu da uzun yapabilirim. Tabii bu işi halledersem. Ve inşallah da yayın gitmez.
Aynen. Sen Brawl Stars şampiyonlar mı yapıyorsun? He. Tamam. Ya Shelly ve Surge.
Biz niye bunlara bulaştık be?
Shelly çok sıkıntı. Ben Shelly ile Surge'ü hiç öldüremem.
Allah!
Yakından Shelly'yi hiç öldüremem. Ve Max Shelly var. Stu da Max.
Galiba.
Nita Max evet. Stu Max değil ama. Yanlış görmüşüm. Allah Allah Allah.
Allah!
Ömer kaç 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 kaç.
Oha! Ben nereye kaçayım? Allah!
Ben kaçıyorum hadi.
Haydi Kadir lütfen. Bir yere pusu kur.
Oradaki Leon beni görür.
Of of.
En diplere kutusu kurayım ki kimse gelmesin. Değil mi?
Evet. 2-1 en azından hesaplaşmaya kaldım be.
Aynen. Şurada bekleyelim. Hadi bir takım gitsin.
Ama biz değil. Hı?
Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Bismillah. Hadi.
Çalı değiştirek mi?
Evet. Şuraya.
Umarım kimse görmez ki görmedi.
Ya hadi.
Hadi bir takımcık daha ya. Çok bir şey istiyor. Uy.
Ana. Kadir.
İki vurdu öldü. Neyse 7 kupa aldık.
Evet arkadaşlar.
Bu arada bir maç daha kazanırsak ben 69 level oluyorum bak.
Aa evet. Arkadaşlar ve
Oradan benim profilime bakarak göster istersen.
evet. Arkadaşlar bakın. Burada 68 şey. Ve arkadaşlar eğer böyle kupa kasarsak o zaman ben 11.500 kupa olacağım.
Orada böyle kupa kasma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya
Alttan like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız çok seviniriz.
ve zil tuşunu açınca da videolarımızdan daha erken haberdar olabilirsiniz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet.
Ben şöyle ultimi hızlıca doldurayım.
Tamam. Şu an burada benim ultim çok önemli çünkü kaçabilirim yani. Şurada iki yük var, iki yük.
Allah.
Ama
Pusuya yatacaktık. Kadir hemen al. Al al al.
burada kim doğduysa şapşallık etmiş, almamış.
Ya da orada kimse doğmamıştı.
Aslında doğmuş olması gerekiyor. Mehmet gel şöyle, gel gel. Oradaki Edgar'a hiç bulaşma. Bak ultisi dolar sana atlar, vallahi ben bile kurtaramam. Tamam, ultim doldu. Bak canı azalınca nasıl Leon'a koşuyor çakal.
Burada olabilir.
Oldu.
Allah.
Mehmet kaç kaç gelsene. Gelsene çocuğum.
Affedersin.
Ne yaptın, gaza mı geldin, ne yaptın?
Allah. Kadir.
Hayır! Allah!
Ya ama ya.
-6 yedim ben sen.
Ben de. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Artık bu sırayı yatalım. Böyle giderse bu video bile bitmez yani.
Kaç dakika oldu?
16 dakika.
Tamam. Hadi bakalım. Oo, 3 yük beleşe alabiliriz belki.
İnşallah. Sen bunu al.
Al onu sen.
Aldım.
Ben şuradaki mezarcıyı alayım. Tamam, 3 yük yeter, bir yere pusalım.
Bura. Bunu alsan.
Tamam.
Allah.
Kaç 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 kaç. Şuradaki çalar, şuradaki şuradaki.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Şu an 7 kupa almak için ne çileler çekiyoruz değil misiniz şu an?
Evet. Sizin için bu videoyu bile uzaltıyoruz yani.
Şu kupaların şerefine ya. Bu kupa.
Oha! Oha!
Oo. Oo. Oha, Mehmet bir yargı dağıtıyor bir yerde.
İki takım gitti. Bir yerde.
Hı.
Tövbe tövbe bize de yapmasın yani.
Aynen ya. Nazar değmesin şimdi.
İnşallah değmez. Yani bu videoyu istersen bile bir saatlik bile yaparım.
Ultim dolu, bir şey olursa kaçabilirim en azından.
Biz şu çalıya saklanalım.
Tamam. İnşallah birisi görmez ki görmedi. Birisi enerji aldı burada. Bu arada bir öldü mü yoksa ölmedi mi? Galiba ölmedi.
Allah!
Allah. Kara şövalyesi var bir. Baş düşman mı?
Baş düşman bir mi?
Evet, ben şu an hayal görmüyorum değil mi?
Hayır, hayal görmüyorum.
Hadi dalak.
Allah vallahi baş düşman bir.
Baş düşmanımız lan.
Arkadaşlar yani şimdi biz Byron'u yükseltiyoruz. Kadir'le birlikte videoyu, ama ben videoyu bitirmeyeceğim. Byron'u 25. rütbe yapana kadar videoyu bitirmeyeceğim.
Ve son bir kupa kalmış arkadaşlar.
Ne?
Byron'un 25. rütbe olmasına.
Hayır.
750 kupada mı oluyor?
Ben çok düşürdüm onu. 750 kupada oluyor.
Ha, ben 700 sanıyorum. Ben nasıl gözetlesem çalayım.
Şimdi Kadir sen bunu al.
Okey.
Ya.
Tamam, bize bulaşmasınlar yeter. PSG Mark bir de ya, artiste bak. Dur, Dynamite'a gitme, aksesuarı açmış.
Aa, gerçekten PSG Mike'mış hanım.
Öldürdüm. Dur geliyorum ben.
<laughs> Allah!
Jesse var bir yerlerde.
Orada.
Umarım sonuncu olmayız ya. İkimizin de yüksek rütbe. Anladım. Bak bakalım. Lan ya.
Kadir dalma.
Yanlışlıkla ortaya bastım ultide. O çalda birileri var.
Hı?
Ah. Ay yokmuş. Ama orada yakınlarda bir yerde şile var.
Şimdi orada. Arkadaşı olma sakın.
Aynen. Hele arkadaş olsak da dibine asla girmem.
Elbette zaten dibine girsek satar, bam bam bam. Video 20 dakika oldu.
Oo.
Ana.
Şu an çektiğimiz en uzun video olabilir bu.
Evet ama ben bir gün arkadaşlar bir saatlik bile yapabilirim. Hadi dal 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 dal.
Uy, helal Dynamite.
Allah Allah.
Oo.
Olsun, en azından yaptık. Sayın mağara dedi. Arkadaşlar.
Ve benim 69 level olmamın son bir şey XP. Bu ben 10.500 kupaya da artık çok kalmadı.
Evet arkadaşlar, yani ben bunu yapacağım.
Lan birisi kulübe sansürlü bir şey yazmış.
Evet arkadaşlar, şimdi
Of.
kupa kasıyoruz. Yani arkadaşlar bu çektiğimiz en uzun video.
Aynen. Arkadaşlar ne olur bu videoyu beğenin. Bu kupaları kaybedeceğimiz kupaları göze alıyoruz ve bunu yapıyoruz. Ne olur.
Evet Kadir şimdi sen bunları al. Sen de var.
Tamam.
Şimdi buna girelim. Ne zaman üçlük olduk biz ya?
Tamam. Şimdi
Allah.
Ya herkes Leon falan çıkartıyor.
Doğru.
Ben destansıları bile fullleyemedim.
Ama bana yine de Byron çıktı. Savaş kutusundan ve yüzlük yani binlik kupalardan.
Dur tiki kolay alırız da yanında sen de var, o sıkıntı.
Evet, sende de bir güçlü karakter yani.
Evet, beşlik bir de. Allah aşırı geliyor.
Dal.
Dal. İnternet kasıyor. Ne oluyor? Ne oluyor abi? Ha bak bak bir. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan? Öldü mü? Arkadaşlar?
Ne oldu?
Öldürdük galiba. Şuradaki enerjiyi ben atsam.
Tamam. Aslında Leon'u öldürdük ha.
Bağlantı kesildi mi? Nasıl? Ha, tekrar geri geldi. Nasıl? Oğlum.
Al.
Manyak mısınız? Nesiniz lan?
Kadir.
Hoş tamam.
Heh. Arkadaşlar.
Lan.
O tek havası. Aa.
Ana, Mehmet dikkat et, öldüreceksin.
Allah. Öldürdü zaten. Evet arkadaşlar, ben bunu 25.
Neyse.
rütbe yapmam lazım.
Ben de sen şuraya bak. Şimdi videoyu durdur. 750 kupa son bir maç kala videoyu tekrardan şey yap.
Tamam. Arkadaşlar vallahi bir şey söyleyeceğim. Biz kaybettik. Bundan sonra bir daha yapmayacağız. Yani bunu kazanalım. Videoyu bitireceğiz.
İki kere kaybettik.
Evet.
Ben eksi 8, Mehmet eksi 9 yedi. Diğerinde eksi 6 yedim.
Bekleyelim. Of of.
Şu
Hala 5 dakika mı? Aa!
an 10 milyon yük verseler de bu çalıdan çıkmam.
Gerçekten mi?
Evet.
Niye?
Belki çıkarım da.
Allah arkadaşlar hala 5
4 takım oldu.
3 o.
O bir şey var ya, bir yerde yargı dağıtıyor.
Burada da Nita var.
Oradaki çalıda mı?
Evet.
Ve gaz geliyor, çok riskliyiz.
Kadir hadi ateş et.
Ne bekliyorum ben de? Al bakayım.
Biliyordum Nita olduğunu
Allah Allah Allah. Yaşasın, birinci oluyormuş.
Oha olurdu. Yapamadım. Her neyse. Arkadaşlar artık yapmayacağız. Yani bence bu kadar da yeter.
69 yılında olamadım zaten.
Evet arkadaşlar, daha sonra tekrar yaparız. Dediğim gibi bu tarz videonun gelmesi için alttan like atıp abone ol zil tuşunu açın ve Kadir'inkine de dediklerim Kadir'in kanalında yapın. Yani yapın. Anladınız mı? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Onca var Kadir ve Mortis Mezarlıklar Kralı kaçar.